3, 2, 1,
Action. Bengisu'yla yoga'ya hoş geldiniz. Bugün başlangıç seviyesi serimizin 3. günündeyiz. Biraz daha kol çalışacağız. O yüzden biz karşılıklı oturduk. Sizin de kollarınızın rahat hareket edebildiği bir yerde oturun, yerleşin. Tekrardan yastıkları hatırlayın. Altınıza yastık almayı unutmayın. Biraz daha geriye koyup yastığın önüne doğru gelip kalçalar havada kalacak şekilde oturun ve öne doğru kayabilirsin. Tık tık tık.
Hı hı. Bu arada ayağımın burası acıyor.
Tamam, o zaman hemen bir destek alalım şuradan. Ayak altı başlangıç seviyesinde çok oluyor bu. Şuradaki kemikler hazır olmuyor ve ayak çok fazla dümdüz olmadığı için kemik batabiliyor. O zaman mutlaka bir battaniye, bir küçük yastık, ince bir şey rahatsız etmeyecek sizi. Alın mutlaka destek. Bu arada bu yastık seviyesini de arttırabilirsiniz. Yani ne kadar bacaklar kapalıysa o kadar yükseltebilirsiniz kalçayı ki bacaklar yana doğru dökülsün. Şimdi ortaya doğru gelin. Bir elleri dizlerin üzerine, bacakların üzerine doğru yerleştirin. Bir nefes, gözleri kapatın. Önce başın tepesinden bir uzama araştırın. Süper. Ensenin arkasını sanki bir duvara koymuşçasına. Arkadan yukarı doğru biri sizi çekiyor. Çene ne çok aşağıda ne yukarıda, tam yere paralel. Süper, düzeltin ve omuzları birkaç kere geriye doğru yuvarlayıp aşağı doğru bırakın. Bir nefes burada kalın. Önce bir nefes akışınıza getirin dikkati. Burundan akıyor nefesler. Her alıp verdiğiniz nefesin farkında olun. Takip edin burundan giren nefesi. Bedende nereye seyahat ettiğini. Ve çıkarken de aynı şekilde. Takip edin çıkışını. Eğer dikkat dağılıyorsa, farklı düşüncelere, farklı hislere, duygulara gidiyorsa tekrardan nefesinize dönün, konsantre olun. Ve biraz izlemeye odaklanın. Sonra yavaşça gözler açık, kollar. Hemen saatime bakayım. <laughs> İki yana kol, eller gitsin. Avuç içleri yukarı tavana doğru dönsün. Bu omuz başlarınızı açacak. Omuzlar yukarıdaysa, gerginse bırakın onları aşağıya doğru dökülsün. Şimdi buradan iki yana doğru uzatın kolları. Ve öyle bir çekin ki bayağı şurada ben şey hissediyorum. Böyle damarların sanki uzaması gibi böyle bir enteresan bir his var.
Hı hı.
Onu yakalayın. Sanki ellerden biri sizi aşağıya doğru çekiyor. Omuzlardan bir kaldırma kuvveti yok. Ellerin iki yana doğru uzamasıyla bir kaldırma kuvveti var. Yavaşça sakin bırakın tekrardan kollara.
Tekrardan elleri iki yana doğru açın ve yine o hissi yakalayın. Sanki biri sizi çekiyor. İyice kollar uzun. Bütün kollarda hissedeceksiniz. Belki garip bir his, belki kasılma, esneme. Onunla kalın, o hisle kalın biraz. Ve şimdi buradan iki yana doğru uzarken kollar yukarı doğru gitsin. Başın tepesinden yukarı doğru gidiyor. Buraya geldiğinizde önce omuzları iyice kaldırın. Sıkıştırın boynu. Bakmak için farka. Şimdi rahat bırakın. Ellerden hala bir uzama var. Buraya geldiğinizde dirsekler bükülüyorsa biraz daha açık tutabilirsiniz kolları. Kollar upuzun olsun. Süper. Nefes verirken avuç içleri yere doğru dönsün. Aşağıya doğru. Yine iki yandan bir uzama var ve sanki aşağıya doğru bastırıyorsunuz. Bir güç var orada. Yavaşça aşağı doğru indirin. Avuç içleri tavana, nefes alış boyunca tekrardan yukarı. Gönderin elleri yukarı, omuzlara bakın, sıktınız mı yoksa aşağıya bırakabilir misiniz? Ve tekrardan avuç içleri aşağıya, kollarla aşağıya.
Bu tek nefes değil ama, değil mi?
Nefes alış boyunca yukarı aslında ama genelde nefes başta çok kısa alınıyor ve alıp tutuyoruz.
Yetmiyor. Evet. Evet.
Veya verirken de aynı şey, verip tutuyoruz. Burada önemli olan şey aslında mesela 4 sayıda kaldırıp kolları 4 sayı boyunca nefes alabilmeyi zaten başarmak.
En azından 4-4.
Evet. Başta ben çok yavaş yapıyorumdur. Daha hızlı yapabilirsin bunu kendi hızında.
Bir nefes al, bir nefes ver.
Bir nefes değil ama çünkü hedef hep nefesi uzatmak, uzatmak. Ne kadar uzatabilirsen ve ne kadar sakinleştirebilirsen ilerideki pozlarda daha rahat oluyorsun.
Evet. Zaten hızlı nefes alan hayatını da çok hızlı sürdürüyor.
Evet.
Ama sakin nefes alanlar daha dingin ve daha farkında bir hayat sürdürüyor.
Aynen öyle. Yani onun sebebi de beden yorulmuyor, bir stres oluşmuyor ve bir acı hissediyorsan nefesini sakinleştirerek o acıyla sabırla kalmayı da öğreniyorsun.
Amaç o. Evet.
O yüzden de gerçekten nefesi uzatmak çok önemli. Şimdi sayarak nefes alalım. Nefesi yavaşlatarak almayı dene. Bu başta çok zor gelecektir ama yavaş yavaş alışılan bir şey. Birkaç kere yaptıktan sonra beden algılıyor. O yüzden zaten bu video serinin sonuna kadar ona da alışmış olacak. Nefes alış boyunca almaya başla. 2, 3 yukarıdasın. Verirken nefesi 1, 2, 3 nefes. Tekrar avuç içleri yukarı, nefes alış boyunca 2, 3. Verirken nefesi ver. 2, 3. Tekrardan al nefes. 2, 3. Omuzlar rahat. Veriş boyunca ver. 2, 3. Ve yavaşça aşağıya doğru in. Kolları bir dinlendir. Şöyle bir nefes kal burada.
<sighs> <laughs>
Bir bak bir omuzlara nasıl. Bu arada ne zaman ihtiyacın olursa, annemin içinden gelerek yaptığı bir şey oldu bu bence. Ne zaman ihtiyacın olursa burundan derin bir nefes alıp ağızdan <sighs> diye sesli bir şekilde bırakabilirsin.
Diye verebilirsin.
Hep çok rahatlatıcı olacaktır.
Evet, her daim.
Koşarken yorulunca da yani hep her zaman yapabileceğim bir şey. Veya stres olup yorgun o şey olunca, günün yorgunluğu.
Hissettiğinde, evet.
Kollar tekrardan iki yana doğru açılsın. Nefes alış boyunca tekrardan yukarı. Bu sefer yukarıda kalsın kollar. Omuzlara getir dikkati. Omuzları sıkıştırdın mı yoksa geriye, o omuzları geriye yuvarlamıştık. Bu pozda biraz daha garip hissettirecek. Ama geriye ve aşağıya doğru yuvarla. Elleri biraz daha iki yana doğru aç. Sanki biri seni çekiyormuşçasına uza. Onu içinde hissedeceksin. Kuvvetli kollar var burada. El parmaklarının arasını iyice aç. Aktif eller. Ve buradan dirsekleri bükerek şimdi kaktüs kol dediğimiz iki yana doğru aç kolları, avuç içleri karşıya doğru dönsün. Dirsekler yani alt üst kollar yere paralel. Omuzlar rahat. Bir tık bedeni öne doğru getir. Güzel. Geriye doğru gittiğini görüyorum çünkü şöyle.
Evet, gidiyorum arkaya yaslansam mı acaba diye.
<laughs> Ortada kalalım. Omurgadan bir uzama, kolları iki yana doğru. Kolları iki yana doğru aç. Önce avuç içleri yere baksın. Şimdi avuç içlerini yukarı doğru çevir. Tekrardan nefes verirken avuç içleri yere. Alış boyunca nefes içleri avuç içleri yukarı. Bunu devam ettir. Verirken aşağıya. Alırken avuç içi yukarı ve omuzlara getir dikkati. Bu ellerle yaptığın hareketi ta omuzlara kadar hissedebilirsin. Özellikle avuç içi yukarı gittiğinde omuzlardan bir geriye açılma. Belki bir gerginlik bile olabilir. Yumuşat orayı. Tekrardan yukarı, aşağıya ve yavaşça bırak. Şimdi kollara getir dikkati, bir nefes, gözlerini kapat. Hissedeceksin bu üst kollarda çalıştığını. Bunu yaparak bile kas oluşumuna destek oluyorsun. O yüzden bir nefes kal burada, bir kolları tamamen rahatlat. Anlasınlar ne hareketi yaptığını. Bu da çok önemli. Kollarında şu an bir titreşim olabilir, bir ısı olabilir. Hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin bu arada. Daha önce hiç beden farkındalığı yapmadıysan hiçbir şey hissetmiyor da olabilirsin ama dikkati oraya getirmek bile bir başlangıç.
Evet.
Ve bunu 5 kere 10 kere düşününce hissetmeye başlıyorsun. Ve bu tamamen kendi deneyiminle ortaya çıkan bir şey. O yüzden deneyim.
Çok uzun zaman sonra yaptığım için mesela hiçbir his olmadı omuzlarımda söylediğin gibi.
Evet.
Ama yaptıkça farklı. Kollarımda hissediyorum ama omuzumda hissetmedim.
Aynen öyle.
Ama en azından dikkatimi şu an omuza veriyorum.
Omuz zaten bu arada şu an ben daha çok buralarda hissediyorum.
Şurada evet.
Evet, özellikle omuzlarda daha hafif hissediyorum, bir ısı hissediyorum ama o çok daha ince bir his olduğu için, çünkü daha çok kol, evet, Ama omuzları çok gergin birini düşün.
Biraz daha geride kalıyor.
Hep böyle stresli geziyorsa omuzlar, o omuzlarda daha çok hissedecektir.
Senin bana söylemenle zaten fark ediyorum. Kendini korumak için omuzlarını kaldırıyorsun. İndir omuzlarını dedikçe, hissettikçe hemen indiriyorum.
Evet, aynen. O farkındalık bile inanılmaz değiştiriyor.
Hissettikçe indiriyorum. Farkındalık önemli. Evet.
Şimdi tekrardan kollar iki yana doğru gitsin. Nefes alırken kollar kalksın. Bedeni sağa doğru çevirmeye başla. Sol kol sağ bacağın üzerine doğru gitsin. Yakalayabildiğin herhangi bir yerden yakala. İster elinin tersiyle, ister düz, nasıl rahat hissediyorsan.
Böyle evet.
Arkadaki kol da geriye kalçanın arkasına doğru gitsin. Yerleşsin yere ve bir twist geriye doğru omuzlara çık. Çok güzel yaptın twist'i. Sırt uzun. Burada genelde kamburlaşıyoruz. Açın omuzları geriye, sırt uzasın. Nefes alıp vermeye devam ve karın rahat. Karın serbest. Yavaşça ortaya gelirken tekrardan kollar yukarı doğru gitsin. Omuzlara tekrar getirin dikkati, rahat omuzlar. Süper. Sola doğru çevir bedeni. Sağ kol düşsün sol bacağın üzerine. Sol kol da geriye kalçanın arkasına. Koldan destek alarak sırtı uzat. Eğer burada, değil mi?
Bu sırta çok iyi geliyor.
Süper geliyor.
Evet, çok iyi geliyor.
Sırtta kalsın dikkat. Aynen öyle. İyi mi geliyor, nasıl geliyor bugün? Bazen bazı günler çok iyi gelmeyebilir ama twist genelde güzel ve rahatlatıcı bir hareket.
Evet.
Burada sırt kamburlaştıysa uzat, son birkaç nefes, karın rahat. Ve yavaşça tekrar ortaya gelirken kolları kaldır. Elleri birleştir, bakışları ellere doğru getir. Elleri kalbin önüne getir. Yasla kalbin üzerine, bir nefes, gözlerini kapat. Ve yine burada baş parmakların kalbine yaslayırken, omuzlar geride ve rahatken, sırt uzunken. Hep dikkat etmemiz gereken o kadar çok şey var ki.
<laughs> Evet.
Burada bak nasıl hissediyorsun. Belki kalp atışını hissedebilirsin. Yoksa nefes akışını hissedebilirsin. Göğüse giren nefesle nefesinin, daha doğrusu göğüs kafesinin genişlediğini hissedebilirsin. Ve sonra yavaşça gözleri tekrardan aç. Ve 3. videomuzun da sonuna geldik. Teşekkürler katılımınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Namaste.